Hiç inatçı bir balıkla savaşmanın heyecanını hissettiniz mi? Doğru ekipman büyük fark yaratır ve konu makaralara gelince Japon markaları olta balıkçılığı için en iyi av aracıdır. Ancak bu kadar çok seçenek varken balık tutma tarzınız için mükemmel olanı seçmek biraz zor olabilir. İster profesyonel olarak, isterse hafta sonu hobi olarak balıkçılık ile ilgileniyor olsanız bile bu video ihtiyaçlarınıza uygun en iyi Japon olta makarasını bulmanız için rehberiniz olacak. Haydi Japon olta makaraları dünyasını keşfedelim ve bir sonraki büyük avınız için mükemmel ekipmanı bulalım. Olta makarası nasıl seçilir? Makara, ayrıntılı yapıya sahip karmaşık bir mekanik nesnedir. Japon olta makaraları genel olarak iki ana kategoriye ayrılır. Spinning olta makaraları. Spinning makaralar açık ara en popüler seçenektir ve bunun iyi bir nedeni vardır. Son derece çok yönlüdür ve birçok balık tutma tarzına uyum sağlar. Döküm mesafesi, boyutu ve ağırlığı gibi çeşitli avantajlarına rağmen iplik makaralarının fiyatı çoğu zaman oldukça makuldür. Casting olta makaraları, döküm balıkçılığı, turna balığı ve diğer büyük balıklar için hassas balıkçılıktır. Döküm makaraları baş parmağınızın basit bir dokunuşuyla çekimi durdurarak yeminizi nokta atışı doğrulukta atmanıza olanak tanır. Öncelikle boy ve kiloyu dikkate almanız gerekir. Bu kamışınıza ve yaptığınız balık avının türüne bağlıdır. Hassas bir alabalık için aynı makarayı çürük sazan için kullanmayı tercih etmezsiniz. Genellikle daha büyük makaralar daha güçlüdür ancak aşırıya kaçmayın. Denge çok önemlidir. Çoğu üretici size yardımcı olmak için bir ölçü kodu kullanır. bir ila iki kilo arası balıklar için bin on, iki ila üç kilo arası balıklar için iki bin yirmi, beş ila yedi kilo arası balıklar için beş bin elli. Şimdi ise frenler hakkında konuşalım. Bu balıklarla mücadelede çok önemlidir. Misina gerilimini ayarlamanıza ve avınızı optimize etmenize yardımcı olur. Konum, makaranın üstünde veya arkasında performansı etkileyebilir. Bu nedenle artıları ve eksileri olduğunu unutmayın. Şimdi makaraya geçelim. Metre cinsinden ölçülen kapasitesi, düzgün döküm ve hat düğümlerinin önlenmesi için hayati öneme sahiptir. Aynı boyuttaki iki makara çok farklı kapasitelere sahip olabilir. Geri alma hızını etkileyen makara çapını kontrol etmeyi unutmayın. Toparlanma ve oran, hattınızı hızlı bir şekilde sarmak için önemlidir. Geri kazanım, çark dönüşü başına makara devri sayısını ifade ederken, oran size çark dönüşü başına kaç makara dönüşü gerçekleştiğini gösterir. Örneğin altmış dokuz santimetre geri kazanımla altı virgül dört bir oranı, çark dönüşü başına altmış dokuz santimetre misina elde edeceğiniz anlamına gelir. Son olarak kolu ve çarkı düşünün. Bunlar sizin daimi yardımcılarınızdır. Bu nedenle rahat hissetmeniz çok önemlidir. Elinize oturan ve kullanımı iyi hissettiren düz, yuvarlak, kauçuk, plastik, metal ürünleri tercih edin. Seçim size kalmış. Unutmayın, balık tutmak aynı zamanda sizin tarzınızı ifade eder. Bu özelliklerin ötesinde hedeflediğiniz balığın türünü, balık tuttuğunuz ortamı ve suya ne sıklıkla atış yaptığınızı aklınızda bulundurun. Bunların tümü balıkçılık başarınız için mükemmel makarayı seçmenizde rol oynar.
Shimano, makara dünyasında dayanıklılığı, kalitesi, hassasiyeti ve güzel kaplamalarıyla tanınan bir güçlü bir markadır. BalıkTutma yolculuğunuzun bir noktasında muhtemelen bir Shimano tavsiyesiyle karşılaşacaksınız. İşte popüler modellerinden bazıları Vanford ve Stradic. Daiwa, sağlam, hafif ve yenilikçi makaralar sunan bir diğer üst düzey rakiptir. Ayrıca geniş bir ürün yelpazesine sahiptirler. İşte öne çıkan modellerden birkaçı Saltiga ve Tatula. Abu Garcia, özellikle cast dünyasının vazgeçilmez markalarından biri. Popüler modellerinden bazıları şunlardır: Revo ve Silver. Megabass öncelikle yemlerle bilinmesine rağmen aynı zamanda bazı üst düzey makaralar da sunuyor. Ancak genellikle yeni başlayan birinin bütçesinin dışına çıkarlar. İşte popüler modellerinden bir tanesi Gaus. ZenMarket. İster amatör ister profesyonel olsun, mükemmel Japon makaranızı Japonya'daki satış fiyatlarından ve çoğunlukla uluslararası diğer satışlardan çok daha ucuza sevdiğiniz ürünleri bulmanıza yardımcı olacaktır. ZenMarket, Rakuten ve Yahoo alışverişi gibi entegre Japon mağazalarına Türkçe ulaşmanızı sağlar. Rakuten Japonya ve Yahoo, Japonya'daki en popüler platformlar, hatta nakliye maliyetlerinden tasarruf etmek için farklı satıcılardan yapılan satın alma işlemlerini birleştirmeyi kolaylaştırıyor. Bu iki site sayesinde dilediğiniz satıcıyı mutlaka bulacaksınız. Amazon Japonya, ürünlerin ayrıntılı ve net bir şekilde anlatıldığı temel sitelerden biridir. Yahoo Auction, nadir bulunan makaralar mı arıyorsunuz? Yeni veya ikinci el ürünleri açık artırmalardan uygun fiyatlarla bulacaksınız. ZenMarket sayfasını bugün ziyaret edin ve Japonya'dan alışverişe bugün başlayın.